Bravo kediler, bravo. Bravo kediler, bravo. Tayyip ne dedi de yapamadı. Ha, kediler 6-0'a attı. SSK'yı hepsini birleştirdi. Hiçbiri yapılamaz diyorlardı. Köprüler yapılamaz diyordu. Kaç tane kaçıncıya köprü yaptı bak. O operasyonları kaçıncıya halletti bak. Bravo kediler, bravo. Bravo kuşlar, bravo. Gördün mü? Tahıl krizini dünyada gene o çözdü. Ayasofya Camisi'ni o açtı. Kedi. Oldu mu? Daha neler yaptı neler. Ya. Bu video küfürsüz olsun. Oldu mu? Çünkü o CHP'li Z kuşağı vatan hainleri, kronik putperestler, çünkü bizim kimyamızı bozuyor.